Biz nereye geldik Umut?
Adana'ya.
Ne yapıyoruz Adana'da? Geziyoruz.
Gezeceğiz.
Haydi bakalım.
Sonra
Konuşsana oğlum.
Evet arkadaşlar. Şu an şu camiye gidiyoruz.
Hangi camiye gidiyoruz?
Ha? Şuradaki.
Gel bakayım. Burada sokak müzikçileri de var. Sokaklarda şarkı söyleyenler.
Hatta
Kahta denilen dolmuş. Yani yolcu almak için abi.
öyle.
Umut, söylemek istediğin bir şey var mı?
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Ne alaka?
Görüşmek üzere.
Nerede görüşüyorsun? Biz nereye gidiyoruz? Bir söyle, bir anlat. Belki izleyenler var şu an.
İzleyenler beni izlemiyor. Benim çok kötü şeyler aboneyim var. Abone olun ne olursunuz.
Burası neresi?
Adana.
Dur bir dur.
Yunuslara binelim haydi.
Bir dur.
Umut. Yunuslara binelim.
Baba gel.
Sen gel.
Yunuslara biniyoruz baba. Haydi. Ya baba.
Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Yok ya.
Ya baba Yunuslara binelim.
Burası neresi biliyor musun Umut?
Biliyorum.
Neresi?
Adana.
Az bir dur bakayım, bir dur, bir konuşalım az dur, bir dur. Bak şimdi bu arkandaki yapılan taş köprüyü kim yapmış? Roma İmparatorluğu yapmış, biliyor musun? O taş köprüyü. Evet. Ya.
Balonları patlatıyorlar.
Şimdi biz nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz şimdi biz?
Şuraya değil, oraya da değil, buraya.
Camiye.
Baba silah vurma.
Burada çok ünlü bir camimiz var. Gel. Camiye gidiyoruz Umut. Arkadaşlar burası Adana Çukurova. Meşhur taş köprüsü. Roma İmparatorluğu zamanında yapılmış.
Burada yine tarihi camimiz var. Şimdi oraya ziyarete gidiyoruz. Umarım içerisinde çekim yapmaya müsaade ederler. Onu da tekrar göstereceğiz. Adana Çukurova. Umut Bey. Valide Sultan. Evet. Ne diyeceksin? Kusum Hanım. Umut'la beraber geldiniz.
Evet. Güzel yerleri görüyoruz şu an. Bugün ilk günümüz. 2 gün daha buradayız. Daha çok yerler tanıtırız. Görüşürüz.
Ronaldo geliyor. Ronaldo geldi. <laughs> Düşüyordum arkadaşlar.
Umut her zaman olduğu gibi hiç rahat durmuyor yine.
Oyun oynuyorum.
Düşüyor sağa sola. Kene bile buldu onu.
Evet.
Kene.
Hemen.
Sıcak mı Umut?
Çok sıcak.
Hı?
Ahletimle gezeceğim.
Neyle?
Ahlet.
Ahlet değil, atlet.
Ahaleti. ATV geçiyor mu? Uçak geçsin ya.
Camiye bir şey kalmadı.
Güzel yer değil mi Umut?
Evet. Çöp bulabilsem.
Umut. Şimdi burası hakkında bir ne söylemek istersin? Beğendin mi buraları?
Orta.
Ama nasıl orta?
Çünkü bu ne?
Senin onunla bir işin yok ki.
İçinde ne var?
Bilmem.
Mazot mu?
Evet, yine yaptı yapacağını.
Çöp yok mu? Oha.
Umut bir rahat dur, bir rahat dur.
Ha? Neye benziyor? Oha.
Ben neresi?
Tarihi taş köprü. Roma İmparatorluğu tarafından yapılmış ve hala günümüzde sapasağlam durmakta. Müslümanım.
Buyurun.
Umut Bey gel.
O sigarayı bırak.
Umut Bey buradan gelir misin?
Beni buradan çıkacağım.
Yoruldun mu?
Çok yoruldum.
He?
Çok yoruldum. Park yok mu ya? Allah. Lan. Takıldım. Park yok mu? Geliyoruz. Patra.
İşte Umut. Klasik Umut. Affedersiniz, her tarafı başka bir oynuyor. Hiç rahat durmaz. Bak.
Portakal.
Yani yaptın yapacağın değil mi?
Yaptım yapacağım. Bu ağaç ya.
Evet.
Ne oldu?
Umut Bey.
Ben de.
Anlat.
Ne anlatayım?
Nasıl buldun buraları?
Burası en işte.
Nasıl yani?
Deniz. O da iyi işte.
Hı.
Ama camimiz çok iyi.
Camimiz nerede?
Tam karşımızda arkadaşlar.
Bakıyorum. Aa. Şurada.
Görünmüyor.
Ben görüyorum.
Ben de gördüm.
Ben görüyorum.
Ben de görüyorum.
Evet. Haydi bakalım. Şimdi başka? Başka nerelere gitmek istiyorsun?
Durun arkadaşlar anne.
Hı.
Bu drone'un için. Allah! İçime
<laughs> Rahat durmazsın değil mi?
Tamam. Yapış yapış.
<laughs> Nasılsın bir bakayım.
Yapış.
Yapış.
Yapış yapış.
Aa, bir şey var sırtında. Tırtıl mı yoksa? Böcek mi yoksa? Allah'ım. Alayım mı? Umut. Burada ne var? Bir gel bakayım.
Ne var?
Bir gel.
Cami var.
Bir gel. Ne var burada? Yukarı doğru çıkıyoruz.
Cami. Çıkalım.
Tepeye.
Böceği al baba.
Nasıl?
Böceği al.
Oo. Bak.
Girelim hadi.
Oradan girmiyoruz. Gel.
Nerede gidiyoruz?
Orası bize ait değil. Gel.
Oha. Şey. Buradan mı gireceğiz ha?
Hı. Wow. Beyinsiz, beyinsiz.
Dur bir. Deniz yok mu ya bu?
Adam az daha çarpıyordu.
Türk bayrağımız nerede burada? Orada. Orada. Orada.
Buradaki Türk devletlerimizin bayrakları. Değil mi?
Yeşil bayrak Türkiye mi olur ya? Oha.
Umut.
Bu ne?
Umut.
Geliyorum.
Sence bize camiye sokarlar mı? Camiyi gezebilir miyiz?
Gezebiliriz.
İnşallah. Ağaçlar nasıl? Renkleri bir harika değil mi?
Evet.
Bakın. Rengarenk. Oo. İşte camimiz. Harikulade. Her tarafı bir tarihi eser. Ezan-ı Şerifimiz okunmakta şu an.
Umut. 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 Gel şöyle. Camiye doğru. Bir bana bak. Şimdi çekimi sonlandıracağım. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar, burada birisi varsa bana mesaj atsın. Hangi numaradaysa bana mesaj atsın. Onun evine geleceğim. Görüşmek üzere. Çok iyi oldu.